Tavşan dur! Dur! Bırak çantaları.
Ay sus.
Üvey oğul, sana iki çift lafım var. Parayı alacaksın ama adam olamayacaksın, adam. Senin derdin ben ne? Hikmet'i bırak beni al.
Zaten Hikmet'i bırakıp paraları alacağım. Seni bir daha niye alayım gerizekalı?
Ne biçim konuşuyorsun lan? Hikmet'in ben abisiyim. Hikmet'i bırak beni al, beni bırak parayı al.
Hüseyin abi ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun ya? Ay gırtlağını sıçayım.
Lan!
Hayır. Arkadaşlar bir karar verin ya. Ben burada durayım mı gideyim mi? Bir şey söyleyin.
Dur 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 gitme dur.
Aa yeter! Saçmalamayı kesin. Kız tavşan git paraları ver Hikmet al gel. İçim şişti be. Hüseyin abi bakma aval aval geç sen de şöyle. Hadi.
Aman size de iyilik yaramıyor. Ben gidiyorum zaten.
Nereye gidiyorsun Hüseyin abi ya? Nereye gidiyorsun? Her olaydan sırt diye kaçıyorsun. Bu hikaye senin hikayen. Sonuna kadar buradasın.
Ya oğlum biraz sonra polis falan gelecek ya. Ben onun için kalabalık olmasın diyorum.
Ne polisi ya?
Polis mi?
Gelirken ben 155'e mesaj attım. Bizim yolumuz yol değil. Bu gidiş gidiş değil. Şu halimize bak. Bu ne lan kılıç kalkan?
Ne polisi ya?
Aha da polis.
Hayır. <laughs> Ne oldu lan? Alman buldu o. Ne oldu? Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Allah kahretsin Hüseyin abi. Yaktın bizi ya. Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Oo, kaldır.
Otomobiller!
Kaçma lan. Dur burada.
Aşkım.
Tavşanım.
Al bunları. Al. Topla, topla, topla. İşte bu be. İşte bu. Al.
Nasıl bir döngü lan bu? Her seferinde yeni bir macera, yeni bir umut ışığı. Ama sonumuz hep aynı. Polisimizin şefkatli kolları.
Abi bir saniye Fatma. Seni seviyorum bir tanem, seni seviyorum aşkım. Abi emniyette muhasebeci iş var mı gözünü seveyim.
Hadi ticari bekleme yapma.
Abi.
Hadi, hadi.
Şey efendim biz sizinle işbirliği yaptığımız için siyah çantalardan bir tanesini alabilir miyiz?
Tabii buyurun. Tatile de gönderin.
Allah'ını severseniz dövmeyin, ben bugün çok dayak yedim ya.
Sen benim kardeşimsin ya.
Halk polis elene, hukuk
Hadi, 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 hadi.
Tamam. Korkma tavşan. Bizi 2 senede bir böyle emniyete alıp bırakırlar abiler.
Şunları ya. Alın şunları ya.
Nein! Nein!
Ben Alman vatandaşıyım. Bir kılıma dokunamazsın.
Tabii tabii tabii. Buyurun buyurun. Hadi. Al şunu al.
Kızlar nerede? Hüsnü Çoban alsın ya. Hüsnü Çoban alsın be.
Hadi yürü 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 yürü.
Hüsnü Çoban alsın.
Abicim alın şu adamı.
Beni Hüsnü Çoban alsın lan.
Yürü.
Beni Hüsnü Çoban alacak.
Hadi. Bırakın lan kayınçomu. Al. Gir içeri. Gir lan içeri gir. Gir içeri al şunu.
Toplan, toplan, toplan.
Al bunu.
Hadi, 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 hadi. Kendine gel abi.
Al.
Kalk abi.
Al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni, al beni. Al, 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 al.